Öyle bir kara propaganda yapmışlar ki sanki seçmeleri kaybetmedik. Okulu yaktık.
Resmen bizi rezil etmişler ya.
Kasırga TV'ye hoş geldiniz. Saygı Koleji Haber Bülteni'nin ilk haberiyle yayınımıza başlıyorum. Saygı Koleji okçuluk seçmeleri dün yapıldı.
Bizim medya kulübü aklıma geldi. Bizim de böyle hayallerimiz vardı ama para yoktu tabii.
Biçime takılıp işin özünü kaçırıyorsun Asya'cığım. Sırf bizi rezil etmek için okulda yayın yapıyorlar.
Bebeklerim, dünkü seçmelerde Kasırga büyük bir üstünlük sağladı ve Mavi Ay takımını ezerek yendi. Ve şimdi biraz da müzik. Şampiyonumuz Kasırga için söylüyoruz.
Dur! Dur orada! Selam çak! Hızla! Yaklaş! Ve dinle! Geliyor! Kasırga! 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 Bak ne diyor şarkısında, kimse duramaz karşısında. Bir kere söyledim demem bir daha, ezer geçer seni tropik fırtına. Kasırga! Kasırga!
Kasırganın kuralları yoksa biter buraları. Karşı koyma bebeğim, seni fena üzerim.
Üstünü çizerim. Kurallara uyacaksın, duracaksın, susacaksın. Bir şey diyorsak yapacaksın. Aman kasırgaya yamuk yapma, belayı kapında bulursun sonra.
Kasırganın kuralları yoksa biter buraları. Karşı koyma bebeğim, seni fena üzerim.
Üstünü çizerim.
Abartıya bak ya. Şarkı söyleyip klip çekmişler.
Vallahi yaygara üyesi olmasa net hayranı olurum bu kızın. Cidden başarılı.
Bize yaptıklarından sonra mı?
Ne var abi, kız başarılı. Zenginin reklamı züğürdün çenesini yormasın. Melodi akılda kalıyor ama.
Bu kadarına katlanamayacağım artık.
Çekilir misin önümden?
Tayfun, gördüklerime inanamayacaksın.
Sen de bizim gördüklerimize inanamayacaksın kardeşim. Bu var ya bu. Kasırga sonrası sessizlik.
Dikkat et Ayberk bebeğim. Kıskançlıktan çatlayan mavi ayın parçalarına basabilirsin.
Umarım artık kimlerle muhatap olduklarını öğrenmişlerdir.
Ya bırakın şimdi onu. Yolda gelirken İskender'i gördüm. Çocuk tek eliyle kanalizasyonun demir mazgalını kaldırdı. O çocuk normal değil.
Ayberk, buraya gelirken kafana saksı mı düştü?
Hayır, ciddiyim. Gözlerimle gördüm. Ben de denedim ama yerinden bile oynatamadım.
Ay of! Son kullanma tarihi geçmiş bir abur cubur yemediğine emin misin Ayberk bebeğim? Gıda zehirlenmesi böyle halüsinasyonlara neden olabilir çünkü.
Ya arkadaşlar gerçekten gördüm diyorum size. O çocuğun süper güçleri var.
Hepsinden nefret ediyorum, hepsinden.
Nasılsın Asya?
İyiyim. Sen neden tek başına oturuyorsun?
Seni bekliyordum. Emanetini aldım, sağ olasın. Benim de sana küçük bir hediyem var.
Hediye mi? Gerek yoktu.
Bak.
İskender ne yaptın sen? Baksanıza.
Ya bu ne böyle? Yok ne tatlılık.
En az benim kadar sevimli bu ya. Kim getirdi bunu?
Ben getirdim. Yol demirinin altına sıkışmıştı.
Ve sen de onu okula getirdin.
Kurtarmasaydım Allah bilir ne olurdu yavrucağı.
Kurtarmakla iyi etmişsin de okula hayvan getirmek yasak İskender.
Evet, hele yaygara görürse Rafet Bey'in duyacağından emin olabilirsiniz.
Hemen çıkaralım o ponçiyi.
Korkma, korkma.
Vay vay vay. Kimler varmış? <laughs> Şunlara bak. Ağızlarının payını alınca muma döndüler muma.